Herkese iyi günler arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşmıyorduk. 2 haftadan sonra tekrar dama çıktım. 2 tane yeni taklacı getirmişler, 2-3 tane. Onları size göstereceğiz. Ondan sonra uçuracağız. Mahmut diyor biz uçurmuşuz bunları. Göster bakalım.
Bunun dün kendi kendine kanadını açmıştı. Kalktı, iki tur attı, indi. Sabahleyin de baktım kalktı. Takacıyla beraber bir iki saat uçtu, sonra gene indi.
Gene indi.
Aynen. İlk uçurduğumda kaçırttım bunu. Horin abi tutmuştu. Salam gitti aldı.
Kuş tam göster hele Mahmut. Maşallah rengi çok güzel.
Gümüş. Gümüş renk.
Bunlar Mardin'den mi geldi, Diyarbakır'dan mı?
Mardin'de.
Mardin'den geldi.
Aynen dişisi.
Yanlış bilgi vermeyelim çünkü ben kuşlar 2 haftada dama çıkmıyorum.
Yani dişisi. Dişisi.
Dişisine bak maşallah maşallah ne güzel bir rengi var. Göster hele. Bir de ön kepezli mi?
Aynen.
Ön perçimli bu şekilde arkadaşlar. Maşallahı var.
Dişisi daha ondan daha halis.
Takla atıyor mu? Şimdi sen bize o zaman çandırları hepsini ayır şuraya.
Evet bak.
Ondan sonra uçur da izlek ya. Arkadaşlar bu arada ben de uçuşunu görmedim daha. Uçurdum diyor. Çandırları teker teker çıkarsın. Bu arada paylaşım yapamıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Takip etmeye devam edin. İnşallah kendimize geldiğimiz zaman bol bol video paylaşacağız gene. Bakalım. Takla atıyor mu? Bir tanesi bu, bir tanesi de orada mı?
Aynen dişi olanı çok iyi.
Dişi olan hangisi ki?
Aha bak
Dişi olanı gör.
Göv.
dişi olanı çok halis.
Oraya
Güneşten gözüme şey yapmıyor, gelmiyor.
Şimdi başa çıkacak.
Dişi olanı çok halis. Ama biraz bak bak görüyorsunuz. Bakın bakın bir daha çıkıyor. Dişi olanı çok halis.
Mahmut, bir tane iki tane kuş at aşağı.
Nasıl?
<laughs> İnsinler, inerken çekin bari. Bak burada takla atıyor şerefsiz. Bir tanesi bu, bir tanesi de burada. Bunlar bu arada arkadaşlar acemiler daha. Neredeler? Ha. Taklacımız yoktu. Bayağıdır taklacı videosu da paylaşmıyorduk. Kendi taklacılarımızı çekmiş olduk. Maşallah iki tane taklattı.
Adana'da böyle bir tane acı. İnanmıyor ya da.
Dama alırsalar daha çok takla atar bak.
Dama inanmıyor
Neydi?
Erkeği de siyah.
Ha bu akrep de yeni geldi değil mi? Diğeri nereye gitti? Bu bizim de körü.
İşte bu da aralarını atıyor bunu sana.
Ha bu beyaz geldi o yabancı olan değil mi bu?
Yok.
He?
He.
Yok bizimmiş. Arkadaşlar bu arada ben gelmeden önce, video çekmeden önce Mahmut bir tane yabancı uğraşıyordu. Beyaz taklacı geldi. İndiremedi. İndirmiş kalkmış gene. Bu şekilde bayağı da kuşlar maşallah cüllüğümüz de büyümüş. Bu taklacıyı da yeni getirdik arkadaşlar. Maşallah maşallah. Bayağı büyük bir taklacı. Tavuk gibi. Benden korkmuyor. Bekle yakalayayım o zaman. Ay yakalayamadım.
Arkadaşlar bunu da bugün getirdim.
Bugün getirdim. Onu da gösterelim. Arka perçinli mi?
Baktım bugün eve arka mahalleye oyun oynamaya gittim. Kul oynamaya gittim baktım. Çuvalda böyle kuşlar vardı. Böyle başı beyaz, kırma mırma. Birinin ayağı hafiften kırıktı. Dedim işime yaramaz, buna götür, damaya götürdüm.
O da bunu bana verdi.
He, buna götürdüm. Bunu sen ismin Demho mu?
Demirhan.
Demirhan.
Lakabımı Demirci.
Bir ara hikayeye girdim.
He, bu da küçük cambaz.
Ben kuşlarımı yakaladım. Damından bıraktım, kuşlar hemen kalktı. Kendi bıraktı. Kuşu indi de kaldım.
Bu taklacı taklatıyor mu Mahmut?
He, kendisi öyle diyor.
Kanadı açık mı yoksa?
Yok bende.
Bantlı. Yere bırak. Seyip gibi.
Mama.
Ama rengi güzel. Miske mi diyorlar buna?
Mama. O dişi değil erkeği.
Arkadaşlar bu arada cülüklerimiz de büyümüş maşallahı var. Şu şekilde. Bunu da güvercinlerin arasında uçuruyormuş abim. Bizim damızlığın cüllüğü. Bu şekilde damımızın pisliğini de çekeyim. 2-3 hafta dama çıkmayınca Mahmut Bey
Temizlenmiyor.
temizlemiyor. Sen de temizlemiyorsun.
Gel getir hele.
Yani ben söylemesem bunlar temizlik.
Benim damla gel tertemiz.
He, sen damın temiz değil mi?
He.
Temiz insan her zaman temizdir. Ama bak bu çocuk pislik. <laughs> Ayağını da sakat etmiş. Ayağını göster bak böyle. Ne, trafik kazası mı?
Aynen.
<laughs> O acemi olan taklacı inmedi mi daha?
O 2,5 saat.
Hava da sıcak arkadaşlar. Hem rüzgar esintili hem de hava sıcak.
Beyaz taklacı orada olmuş.
O kuş üçüncü saat havada kalıyor.
Allah Allah.
Damını alırsa daha çok takla atar. Daha bunun kanadı sanki bile açılmamış. Yeni cülükler var mı? Dolapta.
Ne indi?
Acaba bunun altında mı cülük var? Yok, bunun altında yumurta var herhalde. Bunun altında da yumurta olabilir. Aha, iki tane cücük çıkmış. Güvercinlerin altında bu cücüklerin ne işi var? <laughs> Bunlar da arkadaşlar pazar yavruları, pazar cücükleri. İki tane almış abim, dama katmış. Güvercinlerin içinde yaşıyorlar. Renkleri değişik, büyüyünce renkleri beyazlaşıyor herhalde.
Ama tabii. Devam kardeşimiz derken ben de videomu çekeyim.
Sen de videonu çekelim. Sen Yunus abinin oğlu musun?
Evet.
He, bir gün şey olursa geliriz çekeriz inşallah. He, bu aralar sıkıntılar var.
Damındaki bütün kuşa taklacı.
Taklacı Yunus abi yerli besliyor lan.
Yok. Yerli de var. Kırma da var. Her şey de var.
Her şey var. Sen konuşabilir misin videoda?
Evet, konuşurum. Benim için sıkıntı yok.
Allah'ını seveyim. Sen adamsın adam kardeşim benim. Sen de inşallah en kısa zamanda videonu çekeriz. Sen ismin neydi? Devran mıydı?
Demirhan bana demo diyorlar.
He, Demirhan. Maşallah Demirhan kardeşim. Bu taklacı mıydı uçan da aynı?
Evet.
Rengi güzel ama ha.
Açılsalar da bir açılsınlar. O zaman Şami'nin şu alttaki zende.
Bu cülük neyin cülüğü Mahmut? Şami'nin cülüğü. Ama bunun rengi çok hoşuma gitti. Maşallah ne güzel rengi var. Aynı Van taklacısı mı diyorlardı ne? Onun renginde.
Bende de aynısı var. Keşke dişi. Bana diyorlar.
Bak bunun rengi de çok güzel maşallah. Taklacı bayağı yoruldu. Buna su vermeyin ha Mahmut. Suyu dökün masa çatlamasın kuş.
Aynen.
Hava sıcak su içti mi birden çatlama yapar.
Beyaz
Aha.
Ölme ihtimali olabilir.
kalktı gidiyor.
Bu şekilde maşallah maşallah.
Yabancı geldi. Bizim yabancı geldi.
Bizim beyaz.
Yabancı geldi mi?
Bu da beyaz yedim ya.
Beyaz geldi.
Beyaz yerli mi? Nereden geliyor?
Bu damdan kalktı. Bu da böyle.
Havadan gelmiş bu Mahmut.
Yo bizim de karşıdaydı.
Karşıdaydı, ağzı niye açık o zaman?
Kilitli.
Uçmuş Mahmut. Böyle dikkat et, kuşlarımız gidiyor haberimiz olmuyor ha.
Yok bu yere sarı da.
İkisi de birbirine çok benziyorlar ha. Bu dişidir. O da mı dişi?
Herhalde ya.
Maşallah. Adana kuşudur arkadaşlar. Beyaz meyaz ama Adana kuşu. Maşallah var.
Seyir gibi. Yanına yaklaşıyor hemen kalkıyor.
Arkadaşlar diğer kuşları da ufaktan Mahmut o kuşları da göster hele böyle. Bayağı da bu kuşları da göstermiyoruz. Takipçilerimiz özlemiştir. Bu dişi zaten ışığı açayım. Heh. Kızmış zaten bu dişimiz. Bu şekilde. Bu şekilde Adana kuşları. Bu şekilde.
Hepsi.
Bunları ayrı, onları ayrı besliyoruz.
Mavi diye beyaz yerli. Çaparlı, Şami'nin.
Abim kuşları bırakacağım dedi, satacağım dedi ama giden kuşlar gene geliyor, satıyor, alıyor, satıyor, alıyor. Alım satım yapıyor ya. Mahmut, suyu doldur da onu yıkayınca.
Bazen geri giden kuşlarımız geri geliyor. Gidenler geri gelmiyor.
Değil mi?
Ha Mahmut benimkini yakalamış kahverengi.
Hangisi?
Ha şu.
Kahverengi senin mi?
He.
Bu.
Beni.
Vermiyor he.
Yakalamadım ya. Bir hediye geldi.
Hediye geldi. <laughs> Lan sen çok çakalsın lan, yemin ederim.
Ya bu kuş hediye geldi. Daha çıkarttım diyor benim.
Allah senin düşmanın eline düşürmesin.
Kaç senedir bende.
Sonra
Birkaç senedir bende lan kuş. Daha kaldı.
Sen niye yalan söylüyorsun? Bir sene önce ben bu 3 haftada dama çıkmıyorum. 3 haftada bu kuşu görmemişim ben. Yani yeni görüyorum bu kuşu.
Tamam işte.
Sen çok yalancısın. <laughs>
Tutmadım arkadaşlar.
Doğruyu konuşayım. Tutmadım. Getirdim.
Nereden getirdin?
Yeri kalmasın.
He?
Mahmut bu sene. Ben alalı daha bir gün olmadı kuşu kaldırdı kuşlar.
Yeri kalmasın abi. Söylemeyeyim yerini. Boş ver. Kalsın.
Yerini söylemeyeyim. Olur abicim, kusura bakma.
Tamam kuş oradan geldi zaten bana.
Demek ki birbirinize iş koyuyorsunuz. Buradan yakaladığınızı ona, ondan yakaladığınızı buraya mı yolluyorsunuz?
Öyle bir sıkıntı değil.
Aha. Sana polise şikayet edeyim. Videoyu kapatıyorum. Bir şey demek ister misin Mahmut Bey?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de ciciklerimi size göstereceğim.
Gösterdim ben de aynı.
Aa, bak orada kalmış.
Anam bacım.
Civcivin orada ne işi var lan? Daha en aşağıda değil miydi o?
Benim cücüklerim.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Düşürdüler bakın.
Benim dişi. Gel.